Herkese selamlar, ben Enes. Bu videoda sizlere ikinci el MacBook alırken nelere dikkat etmelisiniz ve dikkat etmeniz gereken hususlar neler, bugün onun hakkında konuşacağız. Daha fazla bu tür videolar için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve video hakkında yorum yapmayı unutmayın. Şimdi gelin videomuza geçelim. Bu ay üç adet MacBook alma fırsatım oldu. iki tanesi MacBook Air, bir tanesi de macbook Pro olmak üzere üç tane MacBook satın alımı yaptım. Ve üçü de ikinci elde. Diğer bilgisayarlara nazaran bu tür MacBook cihazlar çok daha hassas olduğu için nelere dikkat etmelisiniz? Şimdi madde madde bunlara geçelim. Birincisi pil devri. Pil devri üç yüz olan bir bilgisayarla pil devri bin beş yüz olan bir cihazı karşılaştırmak çok zor olur arkadaşlar. Çünkü artık onun bataryası iyice eskimiştir ve değişim zamanı gelmiştir. Bu bataryanın değişmesi gerektiğini bilgisayarın sistem raporunda görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bilgisayarda kendisi artık belli bir devirin üstüne çıktığınız zaman bataryayı değiştirmenizi isteyecektir. İkinci husus bilgisayarın içinin açılıp açılmaması. Eğer bilgisayarın içi açıldıysa neden açıldı, bataryası mı değişti veya herhangi bir şekilde tamir mi gördü? Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer termal macun değişikliği için vesaire açıldıysa bu da ortalama olarak iki yılda bir yaptırıyor. Genelde normal kullanıcılar, eğer siz yapmıyorsanız altı ayda veya bir yılda bir değiştirmeniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü bu tür bir MacBook cihaz arkadaşlar çok çabuk hani ısınabiliyor. i beş dördüncü nesil olduğu için de e, derecesi çok fazla artabiliyor. E, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Termal macun temizliği için vesaire açıldıysa herhangi bir şekilde problem yok. Fakat tamir gördüyse bunu kendisine sormanız gerekiyor. Üçüncü husus bilgisayarın herhangi bir şekilde bağlantılarında problem olup olmadığı. Gerek güç girişinde, gerek Wi-Fi bağlantısında, gerek Bluetooth bağlantısında, gerekse AirDrop bağlantısında herhangi bir şekilde problem olmamalı arkadaşlar. Eğer bir problem varsa ve bilgisayarın içi açıldıysa belli şeyler görmüştür kendisi. Bunları sormayı kesinlikle unutmayın. Bağlantılarında hiçbir şekilde sorun olmaması gerekiyor. Dördüncü husus bilgisayarın herhangi bir yerinde bir darbe var mı arkadaşlar? Mesela benim MacBook'ta burada ufak bir çizik var. Ama bu çok fazla sorun olmayacağı için ve bataryadan da aynı şekilde işlemci kısmından da uzak olduğu için bu herhangi bir şekilde bende sorun yaratmayacaktır. Fakat arka taraftan bir darbe aldıysa veya alt taraftan bir darbe aldıysa bu bilgisayarın cihaz ömrünü çok çok azaltan şeyler. Herhangi bir şekilde bir parçası bozulabilir, bir parçası kopabilir. Hatta devre elemanı bir zarar görmüş olabilir. Bir diğer husus MacBook'larda çok fazla görünüyor. Ölü piksel sorunu arkadaşlar. Ekranında herhangi bir şekilde ölü bir piksel varsa, benim cihazımda herhangi bir şekilde ölü piksel yok. Bir ölü piksel varsa ekran tamiri gerçekten çok zor oluyor MacBook'lar için. Bir diğeri de klavyesindeki herhangi bir aydınlatma sorunu veya klavyesindeki tuşun çıkması. Bu tamamen klavyeyi değiştirmeniz gerektiği zamanlar bile olabiliyor. Çünkü kendisinde bir kelebek sistem kullanılıyor ve e, Tamir görmesi çok zor. Direkt klavyeyi değiştirmeniz gerekiyor veya ekranda da bir ölü piksel sorunu olduğu zaman ekranın değişiminin çok maliyetli olacağı anlamına gelebiliyor. Çünkü kendisinin ekranı ve kendisinin kasası çok çok nasıl desem çok ince arkadaşlar ve ince bir tamir gerektiriyor. Bir diğer konuda alacağınız MacBook'un hangi sistem güncellemesini en son olarak aldığı. Mesela diyelim ki en son Big Sur'u almıştır fakat kendisi Monterey'i yüklemiştir arkadaşlar. Eğer Monterey bir cihaz alırsanız onu son olarak kendi cihazın en son aldığı güncelleme olarak mesela Big Sur'u aldıysa Big Sur'a downgrade etmeyi unutmayın. Aksi takdirde bazı şeyler olması gerektiği gibi çalışmayabilir ve bilgisayarınızda donmalar, kasmalar görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela mikrofonunuz çalışmayabilir veya kamera eskisi gibi akıcı olmayabilir. Sahibinden param güvende gibi bir şekilde alacaksınız arkadaşlar. Kargo size geldiği gibi anında videoyu başlatmanız gerekiyor kesinlikle. Ben videoyu başlattım. Ee, bağlantılarına baktım. Wi-Fi bağlantılarına baktım. Kargoyu açtım. Herhangi bir şekilde söylediğinin aksine bir sorun olup olmadığına baktım. Bana e, kutulu ve şarj aletli bir şekilde geldi. Herhangi bir şekilde de sorunu yoktu arkadaşlar. Çok sağlam bir şekilde de MacBook'u teslim aldım. Satın aldığım diğer macbook Air iki bin yirmi model i üç on birinci nesil işlemcili bir yeni nesil bir MacBook Air'di arkadaşlar. Satıcıyla buluştuk ve bir süre konuştuktan sonra parayı I B A N'ına gönderdik. Kendisi de cihazı bize sağlam bir şekilde teslim etti. Aynı şekilde teslim ederken de tekrardan kontrollerini sağladık. Satıcıyla işte konuştuğumuzun daha altında bir anlaşmaya vardık. Çünkü biliyorsunuz ki bu tür pazarlıklar telefonda değil yüz yüze olur. Ne siz fiyatı öldürün ne de satıcı fiyatı çok yüksekte tutsun arkadaşlar. Herhangi bir aciliyeti varsa direkt elden çıkartmak isteyecektir. Kendisi de fiyatta gerçekten hani anlaşabilir bir düzeyde olduğu sürece fiyata okey olacaktır. Tekrardan buradan MacBook'u satın aldığımız abiye de buradan teşekkürlerimizi iletelim. Kendisinin de çocuğu olacakmış. Allah analı babalı büyütsün. Malum okulların da açılacağı bu zamanda bu tür ikinci el alım satımlar oldukça fazla olacaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür video için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve video hakkında yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.